Merhaba arkadaşlar.
Hira bugün slime oynuyor. Ama patladı o.
Evet. Arkadaşlar.
Böyle bir balonun içine de doldurduk, değil mi?
Evet. Bakın şöyle. Sıkamadım. Arkadaşlar böyle işte. Sıkışayım çok sert. Anne bu. Bu.
Şunu üfle.
Anne bu. Bu.
Bakayım.
Bak. Sık.
Wow, mor oluyor değil mi?
Evet. Aynı bir slime gibi patlatmak slime'ı. Değil mi? Yapmak slime gibi değil mi?
Hadi patlat bunu da. Oyna biraz.
Neyi patlatıyor? Heh. Böyle yaparlar da.
Hmm.
Oy. Azıcık şöyle bir parça alalım şunu.
Ama bu da çok eğlenceli oldu. Böyle bir bardağa ağzını geçirdik balonun ve içine doldurduk, değil mi Hira?
Evet anne.
Şöyle sıkınca hop, balonun içinde slime var.
Anne ben yaptım şimdi.
Şimdi de ba- bardağı doldurdun Hira.
Evet.
Neyse, herkese bay bay de sonra kal. Gel.
Baba şuna bir baksana.
Gel Hira.
Çok güzel. Herkese bay bay.
Öpüyorum arkadaşlar da.
Öpüyorum arkadaşlar.